Geçiyor da çok dolanacak. Neyse onu da bekleyeceğim, onu da bekleyeceğim. Tamam, orada bekle.
Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız engelli olduğu için zaman zaman eğlenecekleri çok alan bulamıyorlar ama şu anda çok mutlular. Bunun için minnettarım. Çok sağ olun.
Valiliğimizin oluşturmuş olduğu bu projede öğrencilerimiz gayet mutlu ve çok güzel bir proje. Emeklerine, ellerine sağlık. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü için tüm engellilerin gününü kutluyorum. Trenimizle Erzincan'dan yola çıkarak İliç ilçesine doğru yolculuğumuz başlayacak. Yolculuk esnasında çeşitli etkinliklerimizle öğrencilerimize en mutlu gününü sağlamış olacağız.
Gidecek, birazdan gidecek. Sen süremezsin ki. Tamam, belki bir yerde.
İstanbul'a gideceğiz.
Daha önce trene binmiş miydin?
Bindim hocam.
Sevdin mi sen treni?
Evet, sevdim. Eğleneceğiz.
Tamam.
Nasıl trenlere bindiriyoruz? Serolomi. Bunların hepsi sizin. Hayırlı yolculuk. Bunların hepsi sizin. Hayırlı yolculuk inşallah. Hayırlı yolculuk. Hayırlı yolculuk. Etrafı seyredeceksin. Telefona bakmak yok. Tamam mı? Hadi bak. Evet, kırmızı dur. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Trenlerimizle beraber inşallah Kemah İliç seferine yolluyoruz. Hem çocuklara görsel bir şölen sunacağız inşallah. Kanyonlarıyla, Fırat'ıyla ve tarihi varlıklarıyla o kanyonu gezecekler. Ama sadece kanyon gezmekle kalmayacaklar. Trenle yine gönüllü gençler arkadaşlarımız var. Palyaçosundan saz üstadlarına kadar eğlenceli bir yolculuk geçirecekler. İstiyoruz ki onlara yaşama sevincini daha fazla verebilelim. En büyük engellerin yüreklerdeki engel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla onların yüreğinde hiçbir engel olmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Bu bağlamda onlara bir gün böyle felekten bir gün yaşatabilirsek inşallah o bizim mutluluğumuz olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.